Oto Güven YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü anlatacağımız konu E C V T şanzıman olacak. Öncelikle C V T ile E C V T çok karıştırılan, hatta bazı gruplar tarafından olur mu ya aynı işte ikisi de denilen şanzıman türüdür. Sadece isim benzerliği vardır. C V T şanzımanın manası vites geçişi olmayan tam oranlı olmasından kaynaklanır. Yani iki tambur arasında çelik alaşımlı bir kayış vasıtasıyla sistemin çalışmasıdır. Tamburun gerilerek, yani üzerindeki kayışı gererek yapmış olduğu vites atma biçimidir sanal olarak. Bu sonsuz değişkenli olarak adlandırılan C V T şanzıman anlamına gelir. Genelde Japon araçlarında bulunur. Çok sık arıza yapmamakla beraber rutin yağ bakımlarına çok aşırı şekilde dikkat edilmesi gerekiyor. Ufak tefek problemlerden bile can yakan, hatta çift kavramalı bir şanzımanı ele alırsak, çift kavramalı şanzımanın kavrama değişimi yapıldığında yine yolunuza devam edebiliyorken C V T şanzımanı komple indirip komple revizyon yapmanız lazım. Müdahale edip tekrar yolunuza devam edebileceğiniz bir şanzıman değil. Arıza vermez ama verirse de can yakar. Şimdi yapılacak olan bu işlemlerde E C V T şanzıman ise C V T'den tamamen farklıdır. E C V T şanzımanda iki adet M G bir ve M G iki olmak üzere iki adet motor vardır. Bu motorlar aynı zamanda jeneratör görevi de görmektedir. Bu bizim kaputumuzun altındaki, birazdan resmini koyacağım ekrana, invertör konvertör grubu var. Bu invertör konvertör grubu elektriği hem D C'ye hem D C'den A C'ye çeviren bir mekanizmadır. Yani hem alternatif akımı D C voltaja, D C voltajı da alternatif akıma çeviren bir mekanizmadır. Şimdi bu mekanizmanın önünde su girişi vardır. Su girişin hemen altında E C V T şanzıman yer alır. E C V T şanzımanın da aynı şekilde önde bulunan küçük su bidonundan M G bir ve M G ikinin soğutulması sağlanır. M G bir nedir? M G bir tamamen ön yüzü bize bakacak şekilde, yani kaputu açtınız, İnvertör konvertörün altında E C V T şanzımanımızı hayal edin. Bize dönük olan kısmında M G bir ve M G iki motorları yer almaktadır. M G bir ve M G iki motorları bozulur mu? Tabii ki de bozulma riski var ama çok uzun ömürlü olarak adlandırılır. Sonuçta her malzemenin bir ömrü var. M G bir aracımızda marş motoru yer almadığı için marş motoru görevi görmektedir. Ve genel kabaca tabirle M G ikiye göre olan yükü biraz daha ağırdır. Mesela şu an gaza basmıyorum, ayağımı çektim. Sistem M G iki üzerinden devam edip bataryaları şarj olmakta. M G bir şu an devrede değil. İkisi de jeneratör olarak çalışabilir. İki motorumuz da ön kısmında yer alıyor. Arka kısmında ise komple dişli grubundan yer alan bir şanzımandır. Bu sonsuz dişli grupları yuvarlak çark şeklinde birbirine geçmesiyle beraber basit bir sistemdir yani, öyle söyleyeyim. Çok teferruata, güneş dişlilerine, planet dişlere girmeyeceğim. Hani anlamanız için söylüyorum. Ön kısımda iki tane elektrik motoru var. Bu elektrik motorların ikisinin de görevleri var. Bir tanesi ana enerjiyi sağlarken ikinci olan kısım ise tekrardan gaza basmadığınızda, tork üretmediğiniz konumlarda bataryayı şarj eden M G iki'dir. M G iki üzerinden tekrar invertör konvertöre A C akım gider. A C akım D C akıma çevrilir. En sonunda kablolar vasıtasıyla aktarılır. E C V T şanzımanımızın ortalama doksan bin kilometrede bir yağ değişim periyodu bulunmaktadır. Bu yağ değişim periyoduna lütfen uyalım. Çünkü her şanzımanın içinde olduğu gibi E C V T şanzımanın içinde de Toyota'nın belirlemiş olduğu ölçülerde ve belirlemiş olduğu standartlarda bir yağ var. Bu yağ genelde A T F yağı oluyor. Bu A T F yağın bir ömrü var, bir çalışma şeyi var. Yani şanzıman yağı bu, bunun yağı mı değişir diyen ustalarla dolu ülkemiz. Kesinlikle itibar etmeyin. Size yetkili servisin ya da yetkili birimlerin, artık yetkili servise gitmiyorsanız karşınızda olan yetkili usta ne diyorsa onu yapın. Yani yağ değişim periyoduyla alakalı olarak mutlaka yağ değişimini yaptırın. Yağ değişimi şanzıman için hayati bir konu. Çok sık arıza veren bir şanzıman değil. Tabii ki de e, içerisinde M G bir ve M G iki olmak üzere iki tane elektrikli motorun ve çarkların bulunmasıyla beraber bir ısı ortaya çıkıyor. Bu ısı da kaputu açtığınızda karşınızda bulunan ufak su bidonu yardımıyla sistem sürekli soğutulmaktadır. Uyarı alabilir misiniz? Alabilirsiniz. Kesinlikle şanzıman arızası olmayacak bir şey değil. Olur ama çok uzun ömürlüdür. Bilirsiniz Toyota'nın ve Honda grubunun şanzımanları genelde çok uzun ömürlü oluyor. Ama E C V T'de P altı yüz on kodlu şanzıman Toyota ile Aisin markasının ortak üretimi bir şanzımandır ve Ford'un araçlarında da kullanılır. Ford grubunun hibrit araçlarında aynı şanzımanı göreceksiniz. Ama bu şanzımanın birebir aynısı değil. Ufak tefek malzeme speklerinin değişikliği. Atıyorum rulmanı burada farklı, onda farklı. Öyle düşünün. Aynı, birebir aynı şanzıman ama burada sadece Aisin markasıyla Toyota işbirliği yapmış. Orada Ford işbirliği yapmış. Çok basit bir sistemden oluşur. Uzun ömürlüdür. Genelde kullanıma müsait bir şanzımandır.